Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde kaleye karşı piyon mücadelesini inceleyeceğiz. Karşınızdaki konumda beyazlar kale önde olsa da siyahların tehlikeli geçer piyonunu durdururken bir takım zorluklar yaşayacak. Çünkü beyazların şahı uzakta kalmış. Peki öğretmenim, bu durum nasıl oluşmuş? Siyahlar nasıl kalesini kaybetmiş dediğinizi duyar gibiyim. Bu konumun öncesine bakalım. Bu konumun öncesinde aslında siyahların da kalesi var. Beyazların da geçer piyonu var. Gördüğünüz gibi aslında taş dengesinde bir eşitlik var. Kale piyona kale piyon dengesi var. Fakat beyazlar geçer piyonunu daha hızlı sürmeyi başarmış ve terfi karesine siyahlarınkine göre, siyahların piyonuna göre daha hızlı ulaşmış. Ve bu konumda sıra beyazlar da, beyazlar D8 piyon hamlesi ile piyonunu vezire terfi ettiriyor, dönüştürüyor. Tabii ki siyahlar kalesiyle bu veziri almak zorunda. Şah da kaleyi alıyor ve gördüğünüz gibi kaleye karşı geçer piyon mücadelesi başlıyor. Peki bu mücadelede kale kolayca galip gelemez mi? Kolayca kazanamaz mı? Kazanırdı. Ama şahı kritik bölgeye yakın olsaydı. Bakın siyahlar F5 piyonunu, F piyonunu hemen ilerletiyor. Ve bakalım bu oyunun sonucu ne olacak? Beyazların kalesi ile şah çekmesi hiçbir şey kazandırmaz. Burada tek geçerli bilgi şudur. Şahı zamanında bu bölgeye ulaştırabilmek arkadaşlar. Bakalım şah zamanında ulaşabilecek mi? Şah E7. Tabii ki siyahlar her fırsatta geçer piyonunu sürecek. Şah F6. Tabii ki F3. Şah G5. Tabii ki F2. Şah G4. Şimdi siyahlar kalkıp da piyonunu terfi ettiremez. Çünkü kale o zaman terfi olan taşı alır. Şahın yardımına ihtiyacı var siyah piyonun. Bu yüzden şah E3 yaklaşıyor. Beyazlar da şah G3 yaklaşınca artık zamanında gelmiş oldu beyaz şah. Siyahların şah E2 hamlesinden sonra isterseniz kale A2 ile şah çekip piyonu alabilirsiniz. İsterseniz de şahı G2'ye gelir ve terfi karesinin kontrolünü ele geçirebilirsiniz. Eğer siyahlar piyonunu vezire dönüştürürse kale bu veziri alabilir. Şah kaleyi alamaz çünkü beyazın şahı koruyor. Evet, gördüğünüz gibi Bizim inceleme yapacağımız konum buydu arkadaşlar. Kale piyon karşısında şahın yardımına ihtiyaç duyuyor. Şah zamanında ulaşabilirse, piyonun olduğu bölgeye ulaşabilirse oyunu rahatla kazanıyor. Şimdi ben bu konum üzerinde ufak bir değişiklik yapacağım. Şahı D8'den alacağım ve C7 karesine koyacağım. Sırayı da yine beyazlara vereceğim. Acaba beyazlar sadece ve sadece şahını D8'den C7'ye aldım diye acaba sonuçla ilgili bir problem yaşayacak mı arkadaşlar? Tekrar siyahlar için hamle, beyazlar için hamle yapalım. Beyazlar şahı ile yaklaşsın. Şah D6. Siyahlar piyonunu sürüyor tabii ki. Ve piyonunu sürerken beyazları bir problemle karşı karşıya bırakıyor. Bakın beyazlar piyonun olduğu bölgeye ilerlerken siyah şahın engeli ile karşılaştı. Buna satrançta omuzlama denir. Omuzlama. Siyah şah beyaz şahı omuzluyor, engelliyor, ilerlemesini durduruyor. Ve beyaz şah bu desteği kalesinden almaya kalkarsa, mesela kaleyle şah çekip şahın geri gitmesini sağlayıp şah ile ilerlerse bakalım oyun neye varacak? Siyahlar piyonunu sürüyor. Beyazlar yine şah çekip şahı geri ittirip şahı ile ilerliyor ve piyona saldırıyor. Siyahlar piyonunu ilerletiyor. Tekrar şah çekiyor beyazlar ki şah geri gitsin. Beyaz şah da ilerleyebilsin. Çok ilginç bir durum oluştu. Şu an piyon saldırı altında ve siyahlar piyonunu vezire dönüştürürse kale ile A1'den mat oluyor arkadaşlar. Fakat bu durumda siyahların aklına bir fikir geliyor. Siyahlar piyonunu ne vezire, ne kaleye, ne file ata dönüştürürse ne oluyor? Ata dönüştürürse şah çektiği için beyazlara kale A1 mat şansını vermiyor. Ve bu oyun arkadaşlar kaleye at mücadelesi teorik olarak beraberliktir. Bazı istisnai durumlar hariç. Tabii ki atı olan tarafın dikkatli oynaması gerekir. Ama basitçe gösterirsem şah olabildiğince yakın durmaya çalışacak siyah şaha karşı. F3 karesine oynarsa tekrar at D2'den şah çeker. Tekrar E3 çekilirse tekrar eski yerine gelip şah çeker. Şah F3'e gelirse aynı hamleler tekrarlanır. Şah D3'ten devam etme kararı alırsa da zaten burada siyahın tek mantıklı hamlesi atı ile oynaması. At G3 oynayacak. Çok da uzaklaşmayacak. Sonra tekrar geri gelecek ve bu şekilde beraberliği sağlayacak. Ama dediğim gibi istisnai durumlar dışında beraberliktir. Atı olan tarafında dikkatli oynaması gerekir.
Gördüğünüz gibi beyazlar bir omuzlamayla karşı karşıya kaldığı için bu oyunu kazanamadı. Yani şah D8 karesindeyken hiçbir omuzlama görmeden tam zamanında yetişebilirken şah C7 karesindeyken omuzlamaya denk geldiği için bu omuzlama ona hamle kaybettirdi ve bir hamle kaybetmesi de oyunun sonucunu etkiledi. Aslında bu incelemede bir hamlenin bile ne kadar değerli olduğunu anlayabilir, görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir sürprizim daha var. Şahın konumunda yine bir değişiklik yapacağım ve şahı alacağım, C6'ya koyacağım. D8'deyken kazandık. C7'deyken beraberlik oldu. Acaba C6'dayken ne olacak? Hep birlikte izleyelim. Sıra yine beyazlarda ve siz artık şunu görebiliyorsunuz. Öğretmenim, omuzlama var. Var. Omuzlama olacaktır tabii ki. Ama omuzlamayı aşabilmenin de yolları var. Belki de bunu yapacağız şimdiki örnekte. Siyah, beyazlar şah D6, şah C5 oynayacak. Neden şah C5 oynuyor öğretmenim? Niye omuzlamanın karşısına geçiyor? Çünkü siyah şahı geri ittirmek için karşısında olmak istiyor. Şöyle ki siyahlar burada F4 ile geçer piyonunu adım adım ilerletecek. Şimdi beyazlar şah C4 hamlesi ile siyah şahın karşısına geçerek omuzlamayı tam anlamıyla yaşayarak kendini engellemiş gibi gözüküyor. Fakat sıradaki hamlesi kale E1 ile siyah şahı geri ittirmek olacak. Yani siyahlar eğer burada şahının konumunu bozmazsa F3 ile ilerlerse kale E1 ile bakın şah çekiyor. Beyazlar şah mecburen geri gitmek zorunda kalıyor ve omuzlaması kırılıyor, aşılıyor. Artık beyazlar da ilerleyebilir. Artık beyaz yaklaştı. Şöyle ki F2 sürdü diyelim. Kaleyi F1'e gelebilirsiniz. F1'e ya da kaleyi uzağa koyabilirsiniz. Sorun yok. Siyahlar şahını F3'e gelecek omuzlama yapmak adına ama beyazlar bir bekleme hamlesi ile siyahın artık bu omuzlama karesinden uzaklaşmasını sağlayacak. Uzaklaşınca da şah yanaşacak ve piyonu alacak arkadaşlar. Geri gelelim. Siyahların biraz daha dirençli bir oyunu vardı. Beyazların bu fikrini görerek şah ile E3'e oynayabilirdi. Artık beyazın E1'den şah çekmesi işe yaramaz. Şah C3 işe yarayabilir. Tekrar omuzlama durumunu aşmak için kale E1'i tehdit edebilir. Siyahlar şah E2 oynadığında ise sizce burada nasıl devam edebilir? Düşünün arkadaşlar, şahımızı, beyaz şahı piyonun olduğu bölgeye adım adım yaklaştırmamız gerekiyor. Tekrar şah C2 gelirsek kale E1'den şah çekemeyeceğimiz için artık o fikrimiz çalışmıyor. Ama burada başka bir şey var. Çoğunuz görmüştür umarım. Şah D4 yoluyla bu taraftan yaklaşacak. Peki zamanında yaklaşacak mı? Evet. Çünkü siyahlar F3 hamlesini oynadıktan sonra sanki şahlar karşı karşıyaymış gibi bir durum oluşuyor ve beyazlar kale A2 şah çekme hamlesiyle şahın omuzlamasını geri püskürtüyor. Siyahlar şah E1 oynuyor ve beyazlar şah E3 gelerek piyonu ele geçiriyor. Siyahlar F2 hamlesini sürse bile burada artık bırakın kaleyle F2'yi almayı, kale A1'den mat bile edebiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, en baştaki konuma geri dönersek bu inceleme çok öğreticidir ve oyunlarınızda çıkma olasılığı yüksektir. Şah D8'deyken hiçbir engelleme yaşamadı. Şah C7'deyken omuzlama gördü ve bu omuzlamayı aşamadı. C6'dayken omuzlama gördü ama bu omuzlamayı kırdı ve oyunu kazandı. Yeşil ile renklendirdiğim karelerde oyunu kazanabildik. Kırmızı renkli karede oyunu kazanamadık. Sizin bu çalışma sayesinde öğrendiğiniz konular bir şudur arkadaşlar. Kale gibi güçlü bir taşınız bile olsa geçer piyonun gücü tartışılmazdır. Tehlikelidir, büyüktür. Dolayısıyla şahın yardımına ihtiyacınız var. Oyun sonlarında şahınızı kullanmanız gerekiyor. Bir saldırı taşı gibi kullanmanız gerekiyor. Çünkü mat olma tehlikeniz yok. Unutmayın. Oyun sonlarında şahınıza ihtiyacınız var. Bu bir. İkincisi, omuzlama diye bir kavramdan bahsettik. Şahın rakip şahı engellemesini, ilerlemesini durdurmasına omuzlama deniyordu. Omuzlama çok işinize yarayacak bir bilgidir. Şahların yol kazanma savaşıdır adeta. Bu da ikinci yeni bilgi oldu sizler için. Üçüncüsü ise bence bir hamlenin bile değerini anlamış oldunuz. Bir hamle önce gelmek, bir hamle geç gelmek bakın nasıl da sonuca etki ediyor arkadaşlar. Yeni bir derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.